Görüşürüz. İyi yolculuklar tatlım.
Teşekkür ediyorum tatlım. Evet, yolculuk başlasın.
Haydi bakalım. Çalıştır arabanı.
Doğru diyorsun.
Açarsın şimdi klimayı. Açarsın klimayı.
Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Hadi yolumuz uzun.
Olmuş değil mi camlar?
Çok güzel olmuş.
Haydi bakalım.
Bayağı kötüydü. Güzel görüyorum şu anda. Navigasyonuma yazayım Söke diye.
Ha, şuradan gidersin şöyle ya.
Artık nereden götürürse beni.
Ha, tamam.
Gel öpeyim seni ya. Dur. İndim hemen beni ben.
Hı?
İndim.
Oh.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz baby.
Şimdiden özledim. Oo Ender'cim.
Hadi.
Ağlayacağım. <laughs>
Hadi yolcu yolunda gerek.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz baby. Ben gideyim bari. Senin gideceğin yok.
Tamam. Hadi. Ay çok sıcak. Herkese arabadan merhaba. Söke'ye yolcusu kalmasın. Söke'ye gidiyorum. İyi bir yolculuk olsun. Ara ara çekmeye çalışırım. Görüşmek üzere. Bay bay. Sonunda bir dakika. Of, çok sıcak. Evet, Aydın'dayım. Şimdi annemi almaya gidiyorum. Annem bugün kemoterapiye gelmişti. Burada bekleyecekti beni. Ben onu alacağım ve Söke'ye gideceğiz. Şimdi ona doğru gidiyorum. Aydın. Meşhur Dodo'ya geldim.
Fotoğrafçılık bunlar. Saçlarım Sibel Can, bıyıklarım Kadir İnanır, boyum Küçük Emrah, ayaklarım Aydemir Akbaş, silikonlar Naide Sultan, basenlerim Akrep Nalan. Her tarafım sanatçı.
Güzellik para etmiyor. Çirkin olacaksın bu dünyada. Anneciğim bana dedi ki pazarda böyle eğilme dedi. Adamlardan gazoz, çay, su içme dedi. Rüzgarlı havalarda etek giyme uçağı görüverirler dedi.
Pantolon giy sen de, tayt giy.
Öyle gidiyorum. Bak sen güzel. Ya. Bir de kalabalık dolmuşlar binmi dedi. Elle verirler dedi. Aman yavrum çok dikkat et dedi.
Güzellik başa bela.
Şimdi kızlar her yerini açıyorlar. Ay!
Senin bu videon tabii memleket.
Geçmişimi araştırmayacak koca istiyorum.
Valla geçmişini arayan var.
Ay! Lisede okurken çok şeyler geldi başıma. Arkadaşımın yaş gününü gittim. Yaş günü kutlayacağız diye beni gazozu içirdiler. Uyup kalmış. Ay!
Ben bakmayacağım artık.
Ay! Barbie bebek.
Neyse biz gidiyoruz, sen kendine yine de dikkat et.
Kaderin güzel olacak kardeşler, kaderin. Kocan varmış dövdükten sonra olsun olacak.
Aman Allah'ım gidiyorlar.
Kadınlar dövülü mü ki böyle sevecek. Böyle. Kedi sever gibi. Cımraklı mecek. Hem böyle güzel kız yok ki piyasada. Ben gerçek sarışın. Bir de çakmalar oluyor. Ay! Almanya'dan görücüler geldi bana. Geçen sene Göttingen'den. Bu sene de Bochum'dan. Bokumu gideceksin gari ben bokuma. Ay! Adamlar güzeli bakmak sevap deyip bakıyorlar. Aslında güzeli bakmak sevap değil. Güzel bakmak sevap.
Hayır var.
Tabii ki. Adam milleti değil mi bu? Kadınlar bakıyorlar, kaybolunca kadar bakıyorlar. Biz bir yer baktık mı dayak atıyorlar.
Benim kocam seni hiç aldatmıyorum diye yemin ediyordu. Cenazesi gazinodan geldi. Kör olası canım. Adamları güvenmi var ki 40 yalancı oluyorlar.
Adını
Paralarımı kız kocamdan paramı kaldı bana. Bir sürü borç. Urfa'ya mı? Ay zengin mi kız?
Adını kim koydu senin?
Benim adım Dudu, adımı babam koydu. Hem güzelim, hem şekerim. Ben öbür dünyada çok çekerim.
Evet, şu an benden daha güzel.
Kız sen ne olacak kız? Dünyada yok böyle güzel kız. Kız benim yüzümden. Geçen gün kaza oldu. Ay, alo. Okay. Kaza oldu. Kameraya bakmışlar. Benim yüzümden olmuş. Suçu benim üstüme attılar. Bu güzelliği camı dayanır. 75. AVM'de adamla çarpıştım. Adam taş gibisin dedi bana.
He? Heh. Evet, annemi aldım. Pazara da uğradık. Aydın'da ama çok sıcak. Şimdi Söke'ye gideceğiz. Ama aşırı sıcak var. Buharlaşmamıza az kaldı. Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Ay. <laughs> Olsun. Evet, şimdi.
Kızım geldi almaya.
Aynen öyle. Şimdi gidiyoruz Söke'ye doğru. Görüşmek üzere. Sıcak. Anneanne.
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
İyiyim.
Çocuğum. Bir gözüm ağrısı.
İyi gördüm seni.
Her gün eve bakıyorum.
<laughs> İyi gördüm seni. Sen nasılsın Gülşah?
İyiyim.
Harika gözüküyorsun.
Evet.
Heh, hadi bakalım. Bir kahveni içerim Gülşah.
Tamam.
Hadi.
Kardeşim şey.
Evet. Evet, şimdi gideyim odama yerleşeyim. Ben anneannemde kalacağım. Şuraya koyayım eşyalarımı. Evet, saatler bayağı bir geçti. Nefes uyudu. Annemle işte eve geldik. Yemek yedik, oturduk, çay içtik derken anneannem uyudu, annem uyudu, Nefes uyudu. Ben de şimdi uyuyacağım. Çok yol yorgunuyum. Yarın hepimiz için güzel bir gün olsun. Görüşmek üzere.
Biraz da bu getir.
İyi yapıyorsun. Evet, şimdi siz bizi göremiyorsunuz çünkü karanlık.
Ha.
Değil mi?
Herkes çekti.
Evet, şimdi anneannemle yattık. Bir dakika. Şöyle. <laughs> Evet, böyle anneannemle çocukluğumun yatağı. Biz bu yatakta büyüdük değil mi anneanneciğim?
Evet.
Hep beraber. Bir dakika şunu kapatayım ama da sesimiz.
Biz de yatıyorduk, sabahleyin ha.
Evet, bu yatakta şimdi anneannemle yatıyoruz.
Yatanlar yatmıyorsunuz.
Evet.
Değil de ben de yatıyordunuz.
Evet, şimdi yine o günlere döndük. Anneannemle yatıyoruz, sohbet ettik. Anneannem anlatıyor. Küçükken böyle yapıyordun, şöyle yapıyordun. Bir de anneannem küçükken böyle birlikte yattığımızda uyumadan bize bir dua okutuyordu. Hatırlıyor musun o duayı?
Unuttum.
Yattım Allah.
Yattım Allah. Yattım Allah yattım.
Biraz sesini oku. Bir daha, bir dakika. 1, 2, 3.
Yattım Allah kaldır beni ya kalkarım ya kalkma imanla gönder beni diyordu.
Yattım Allah kaldır beni. Nur içinde.
Hayır.
Ay pardon.
Yattım Allah kaldır beni kalkamazsam imanla gönder beni diyor.
Bir de şöyle vardı ama. Yattım Allah, döndüm sağıma, döndüm soluma.
Yattım.
İki melek
Ki melek şahit olsun imanıma.
dinimle imanıma.
Dinime imanıma.
Sabah kalkarsam elhamdülillah, kalkamazsam
Eşhedü en la ilahe illallah.
ha, beşeden ne yaptı bu?
Ve yaptı ve Resulü.
Resul. Bunları bu dedem okurmuş. Dedem değil mi? Öyle diyordun. Sonra bize okuturdu. Öğretmişti. Bir de diğeri neydi ya? Yattım Allah kaldır beni.
Ya
Ya nasıldı ya o?
yattım Allah. Yattım Allah kaldır beni. Ya kalkar ya kalkmam. İmanla gönder beni.
Heh. Evet, amin. Böyle okuyup uyurduk.
Bu benim kendi babam söyledi bunları hep.
Hmm. Sen şeyi deden söylüyordu.
Bu dede bilmez yazık şey de yazık Allah rahmet eylesin.
Ama sen deden, ha demek Galip dededen bahsediyordun.
Ha. Babam çok güzel okumuştu.
Hmm.
Ne şeyden gelirse diye şey geldi babam.
Hmm. Hı?
Babam yattı mı öyle derdi, öyle okur derdi yazık. Babam okumuştu yazık ya. Selahattin Nur yazık.
Amin.
Ha, çok iyi diyorduk.
Dedem değil mi?
Ha. Babam da çok iyiydi. Allah rahmet eylesin.
Amin. Fatma nenem de iyiydi.
Hı hı. Yok. Şey diyor, ben baba olarak diyor.
Ha, doğru.
Tam nerede yiyorduk ya.
Anneannemin annesini gördüm ben bu arada. Ben 6 yaşındayken vefat etti Fatma nene.
Ha?
6 yaşına kadar gördüm, hatırlıyorum da. Mesela Söke'deki eve üste gelip kaldığında çamdan gelin yapıp oynatırdı.
Hmm. Hmm.
Seray gel öpeyim bir kere.
Hmm. Çok güzel çatallı börek yapar. Buraya gel, gel yazdı bir şey yaptı. Gelirdik yapıverirdi.
Ee, evet.
Çam ağacı var şurada.
Söke'de de senin evin üstte yatarken bana derdi, ben Atatürk Parkı'ndan çam getirirdim.
Ha. Çok güzel bebek.
Yapardı tepsiyle.
Ha.
Nasıl yapıyordu anneanne? Çamdan gelin ortada.
Şöyle kenar kenar çamdan gel.
Ha, vura vura.
Çamdan o kenardan gel. Ortası çamur kenardan geldi. Ortası çamur kenardan geldi.
Ben böyle aşağı mutfağa dubleks ev.
Çok güzel çamdak bebek yapardı.
Evet. Dubleks ev. Aşağı indiğimde anneannem yanına mutfağa. Yukarıdan nasıl bağırıyordu?
Hmm.
Seray.
Unuttum bunu.
Gel kızım. Gel öpeyim bir kere. Gel.
Hmm.
Gel çocuğum yanıma. Peki Dudu nene nasıl bağırıyordu bana?
Ayaklar ağrıyordu.
Dudu nene nasıl bağırıyordu?
Ha, böyle çok ağrıyor.
Bir de yap bakayım.
Bilmem unuttum şarkı.
Seray. Ne oldu nene? Hadi beni sigortaya, o zaman sigorta vardı ya.
Yazık.
Sigortaya götür, ilaç alalım çocuğum.
Gelirdi aşağıya.
Canım benim Hamdi, Allah rahmet eylesin.
Zili basıyordu, bahçeye gider. Hadi o da buraya bahçeye getirdik.
Kim kim?
İşte sen durdurarak gel.
Bir de
Gelirdik eve.
tarhana çorbası.
Ama ye içe de börekler yapardık.
Anneanne Söke'den buraya gelirken
Ha. Hep yayan geliyorduk.
ben nerede geliyordum?
<laughs> Ağ hep duruyordu ya.
Hayır, nerede geliyordum?
Öyle.
Dudu nenenin.
Arkasında.
Dudu nene beni arkasına alıyordu rahmetli. Allah rahmet eylesin. Sırtına. Peki anneanne, bu bahçeye geliyorduk ya. Ben uslu uslu oturuyordum değil mi?
Unuttum. Her yer gezdik koyduk.
Ağaçların tepelerinde. Güzel oyun oynuyordum.
Ne olacak be? Geçirdik işte. Aldık ya.
Peki sen şeyi hatırlıyor musun? Buraya gelirken Tasöke'de bana tost alıyordunuz karşıdan adamdan. İlla tost yiyeceğim, tost yiyeceğim diyordum.
Hı. Öyle unuttum.
Şeyi hatırlıyor musun? Çarşamba pazarına gidiyorduk seninle. Bana köfte alıyordun. Sen yemiyordun ama.
Ben hazır şey yemiyorum.
<laughs> Anneannem önce benim yemeğimi yediriyordu. Sonra gazozumu alıyordu. Rahmetli Naile yengenin yanına götürüyordu. Bir de oradan bir terlik alıyordu. Oradan oyuncak diye bir bebek alıyordu. Sonra anneannem evin masrafını görüyordu.
Kimden geldi, kimden gitti?
Anneanne iki tane sepet dolduruyordun. Tutuyordun iki sepeti. O iki sepete de iki tane bebek bağlıyordun. İki tane alıyordun bebek mesela. Bir de onu taşıyordun, bir de beni taşıyordun. Beni niye götürüyordun ki pazara? Kalmıyor muyum?
Kalmadı ki benden.
Ha, ben de geleceğim diyordun ha.
Vallahi hiç arkamda kalmadın ki.
Ha.
Sergül bu da diye sen hiç kalmıyordun. Nereye ki bahçeye gelsem arkamda şeyde.
<laughs> Senden önce yola çıkıyordum ha.
Ha, ben de hiç kalmıyordun ki. Ne yapacağım be, ne günden geçti.
Çok vakit geçirdik. Okula giderken hep anneannemde kalırdım. Liseye kadar. Kaldırırdı, değil mi anneanneciğim?
Hep devamlı.
Hiç ayrılmadım. Liseyi bitirene kadar aynen anneannemden hiç ayrılmadım.
Evden çıkardı hep.
Hep anneannemin evinde bir, evet, anneannemin evinde hep bir odam olurdu.
Şu kararan diller olsun. <laughs>
Ama ben hep anneannemle Kayrol'da yatardım. Kaldırırdı sabah, okula gönderirdi, beklerdi evde, yemek yapardı. Çok güzel bir anneanneydi.
Aşağıda gelirdik. O ne diye.
He,
Çıkmadı yukarıya.
ne diye bağırıyordum? Anneanne.
Ne diye. Çıkıyor. Dönüyor diye orada duruyorduk. Sudan pencereden bağırıyordu. Çıksana yukarıya diyordu.
Ay. Ona kahvaltıya gidiyorduk. Çökelekli yumurta yapıyordu rahmetli. Hatırlıyor musun? Yumurtayı çökelekli domatesli yapıyordu. Domatesle çökeleği.
Kaynattı değil mi?
He?
Kaynattı.
He.
Oluyor ya güzel.
Onu her sabah yiyordu.
Evet öyle yapıyorduk hep ya.
Yok yok. Mesela kahvaltı yapacak ya. Çökelekle domatesi pişirip üstüne yumurta kırıyordu. Ama o da bizi çok seviyordu.
Aa,
Hele beni, değil mi?
Sıra aşağı gelirdi, sıra diye bağırdı.
Hmm. Ben küçücüktüm.
Ne yapsın?
Belki 5, belki 6 yaşındayım, belki 7 yaşındayım.
Kıl.
Onu doktora götürürdüm, maaş çekmeye götür, her yere götürürdüm onu. Onu da alıp Emirala'ya giderdik. Hatırlıyor musun?
Allah
Bir gün akşam büyük anneye, bir gün akşam ne Gülerler, Güler miydi adamın adı? Gülerlere. Bir gün akşam şeye, Emiralalara. Bir onlar gelirdi. Çok geziliyordu.
Hala.
Anneanne bir de eskiden ne yapıyorduk biliyor musun?
Halalı giderdik yaparız.
Büyük Ay bir de kime gidiyorduk biliyor musun?
Yaşatlar. Yaşat.
Kınanneme, Fikriye Kınanne'ye gidiyorduk.
Ha.
Bir de adadaki Kınanne'me gidiyorduk. Ben orada bir kere kalmıştım, hatırlıyor musun?
İyiydi. Evet, sonra öyle.
Bir de tabii eskiden böyle telefon, melefon olmadığı için şey yapıyorduk. Onu hatırlayacak mı anneannem? Mesela Emir Alalara gittik. Evde yoklar ya. Ne yapıyorlardı biliyor musunuz? Ben çok şaşırdım. Kapının önündeki ayakkabıları ters çevirip askısına asıyorlardı evin. Anahtar yerine gazete, kağıt falan koyuyorlardı. Şimdi olsa var ya millet polisi falan arar, evime bir şey yapmışlar diye. O zaman o şeydi.
Evde geldik, sizi bulamadık. Anneanne biri eve geldim mi? Ayakkabılar ters çevrilmiş. Kapıda gazete, mazete, kağıt sıkıştırılmış. Biri gelmiş. Hani bulamamış.
Ha, bulmamıştı.
Hı. Şimdi olsa millet polisi arar. Gelmişler, ayakkabılarımı <laughs> çevirmişler.
Evet öyle.
Anahtar delik. Ama şimdiki anahtar deliklerine de gazete girmez.
Evet, o kadar kapılar bile kilitlenmezdi.
Tabii. Bir de şey vardı.
Hep
Hatırlıyor musun?
şimdi kızım her yer yapılır, hırsızlık, uğursuzlar çok.
Dolu dolu. Anneanne ıslak mendil yoktu mesela. Misafirliğe gittiğimizde evin kızı veya gelini ne yapıyordu?
Ha. Evet, sabunu, biberi sabunu veriyorduk.
Veriyordu sabunlu bez, sonra bir de duru bez, bir de kuru bez.
Çocuklar, ama çocuklar.
Üç tane kişi başı havlu, el havlusu.
Çocuk, ha. Evet.
Mis gibi sabun kokuyordu. Onunla sabunluyordun. Sonra ıslak olanla kuruldu, duruluyordun. Sonra kuruluyordu. Üç tane. 10 kişi gelse 30 tane el havlusu. Abo.
Öyle.
Ama bak gidiyordun hemen çayın, kekin, böreğini veriyorlardı. Ya da tatlı maya, çay, şey,
Tanımayı uzatmış oluyordu hep.
domates, peynir, sonra meyve, sonra çerez, sonra mısır patlatılıyor kış ayıysa kuru yemişle beraber, kuru incirle beraber.
Eskiden incir fırkanı çoktu.
Bir de susam kavuruyorlardı. Şimdi böyle evet.
Susamına incir güzel oluyordu.
İçine de patlamış mısır koyuyorlardı. Ay çok güzel oluyordu. Ama kışın bu.
Şükür.
Her şey bol boldu değil mi?
Her şey boldu. Gidip bol, gidip Nurşiyasına. Öyle şeysiz görmedim buluyoruz şimdi. Allah razı olsun.
Öyle. Öyle işte. Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Bir de şey yapardık. Yatıyoruz ya böyle anneanne.
Hı.
Uyku tutmadığında hatırlıyor musun? Kalkıp sütlü kahve yapıp içip bir daha yatardık. Gece.
İşte bazı işte hatırlı kalıyor.
Evet.
Hı. Yatağına kız vardı. Yedi ayrı yatın gidelim yapmazdınız. Şimdi gelip kayrılıyor.
Hep sende kalıyorduk zaten.
Hep kayrılıyor. Aynı kayrılıyor. Yattık hep. Kendi yatağınızı yatmadınız hiç.
Hı.
Razıları.
Doğru.
Evet dedim ben çok ayağım ağrıdı. Şeytan olan kuşun indi kadar ağrımıyor.
Anneanne buraya taşınalı 22 sene oldu. Az mı?
O zamanlar çok ağrıyordu.
Şimdi ağrımıyor mu o kadar çok?
Ha. Hiç ağrımıyor galiba.
İyi maşallah. İyisin ya.
Bilmiyorum. İyi değil, iyi diyor. Hadi ağrıdı mı işte yedi yaptırıyor.
Ama anneanne yürüyemiyordun şey. Şimdi maşallah yürüyorsun.
Ha. Ya iyi lira iyi geldi.
Oo, maşallah ama senin.
Ha ya. Daha var 7 lira bak bitiyor.
Canım.
Alıyorum koyuyorum tam yazık.
Hı.
Yapıveriyor. Yine bak.
Kız yemek yiyemiyordun ya.
Çok fena ağrıyordu ya.
Kışın.
Ağlıyordum ya.
Ne kışı, bahar. 2 kere oldu. Düşmemen lazım anneanne. Acele etmeden yürüyeceksin. Yavaş yavaş. Düştün mü vallahi bak çok kötü. 2 kere oldu bak.
Neyse şükür.
Tabii canım.
Şimdi yok bir iş. Esasında siz vardı bu kalkıp bir şey de yapıyor. Yalnız işte yaptı bu duruyor. <laughs> Anne yapıp götürüyor yazık.
Hı.
Allah razı olsun. Masraflarını alıp geliyor gari ben gitmiyorum.
Sıcak bir de.
Sıcaktan değil de şey, esnaf kendim gidiyordum pazara.
Taşıyamazsın. Evet doğru.
Seray maşallah.
Hiç pazara gitmedin mi?
He?
Hiç pazara gitmedin mi daha?
Burada gitti.
Hı.
Daha işte gıda oldu geliyor yukarı.
Hayır hayır. Yakın zaman götüreyim mi seni yarın pazara?
Aa, ya, gezim hep geliyor.
Çarşambaya. Pazar görmek istiyorsan.
Basonda gezim kaç defa.
Ee, Pazar görmek istiyorsan yarın götüreyim.
Gerekirse ben buraya eve giderim.
He.
Ha. Ha. Hep sütü geliyor, alıp geliyor. Aynı. Benim alışveriş ettiğim yerden alıyor.
Yarın seni alayım ben.
Hı.
Hera'ya gidelim. Kınannem'e gidelim. Dolaşalım öyle.
Hı.
İster misin?
İyi, gidelim.
Hı?
Gidelim mi?
Tamam. Sabah kalkalım. Nefes uyanmadan.
Hı. Hep.
Ha.
Bu nefes oldu. Ha.
Nefes mezarlıkta ne işi var?
Ama yapıyor. Arabaya etmez bile. Şimdi
Gidelim sen de gezip gelelim yarın. Sonra sana bir adada çay içireyim. Olur mu?
kaç sene oldu ki ben böyle.
Ben götüreyim seni yarın.
<laughs> Ama her hafta işe giderdik. Oraya.
Sabah sen kalktığında beni kaldır. Eğer uyanmazsam.
Bu da erkek ama.
Erken gidelim anneanne. Şeye gidelim. Gazi Beğendi'ye.
Bilmiyorum.
Kahvaltıyı orada yapalım.
Hep oraya gidiyorduk diyor.
Hmm. Kahvaltıyı Gazi Beğendi'de yapalım. Seninle baş başa. Olur mu?
Nasip.
Sen ama kaldır beni.
Nasip diyor.
Şöyle dolaşıp gelelim. Dönüşte de köye uğrayalım. Yağ alacağım ben dayımdan.
Ben alacağım.
Ha. İşlerimizi halledip gelelim yarın. Sabah. Okey. Tamam mı?
Şu polis de geçiyor.
Tamam mı?
Ha. Ben de ışıklar yazıyor. Gelip geçiyor ya.
Hmm.
Polis de gelip geçiyor.
Hmm. Tamam mı?
Tamam. Hadi buyur da.
Uyuyalım da kalkalım erkenden gidelim.
Kahvaltı yapalım adada.
Hadi. Değil mi?
Denize karşı. Oh. Gözleme mi tost mu?
Bu kadar erkek yok da öyle.
Öğlen çok sıcak olur anneanne, vallahi pişeriz. Öyle bir sıcak var ki.
Hı.
Bir de yer bulamayız öğlen orada. Çok kalabalık orası.
Hı. Evvela çok giderdik şarkıda.
Hmm.
Şarkılara beraber böyle.
Hasta da değildi.
Şimdi yaşlandıkları gibi.
Bir de anneanne çok kalabalık ya.
Hı. Erken gidersen yer buluyorduk. Erken bulmazsan yer bulamıyorduk.
Hmm.
Bir ara bir dattık oraya. <laughs> Ha, galiba.
Gazi beğendi ya. Hı.
Bir de daha önce o deniz kenarına giderken börek yemeye.
Hmm. Hmm.
Yazık Allah orayı. Hemen oraya götürdü bizi.
Hmm.
Kadın da iyi konuşuyordu börekçiler oraya.
<laughs> Kına Emine adada.
Hı hı.
Kocasıyla, Cafer'iyle.
Yapsın.
Binebiliyorsun değil mi arabaya falan?
Bir yere canım bir yere.
He?
O kadar kendi işimi kendi yaparım ben.
Hayır, eskiden binemiyordun anneanne. Ambulansla götürüyorduk seni şeye gideceğin yere.
Oo, o zaman ayaklarım ağrıyordu. Ayaklarım ağrıyordu. Ayaklarım.
Başka gitmek istediğin bir yer var mı?
Bakalım sabah olsun bakalım.
Tamam. Sen söyle, her yere götürürüm ben seni. Arabayla geldim ben.
Hı. Gidiyoruz canım her yere.
Hafize teyzeye gideriz akşam.
Hı.
Bir çay içmeye. Ararız yarın onları.
Bunu bir yere koy.
Ha, tamam, koyayım ver.
Fotoğraf bir yere.
Ararız onları.
Altımızda kalır.
Ha, ararız. Bir de Hafize teyzeye gideriz. İyi geceler.
Bu yere.
Nasıl hayat orada, senin yüksekliğinde? Burada şöyle böyle, büyükler hep peşimde.
Yükseklerde güzelde ben seni özlüyorum. Eğer çok çok özlersem kuş dili konuşuyorum. Again, again, segenigi, segenigi, yogorugum. Ben aslında sen olmadan hiçbir yere gitmiyorum.